Bursa yaşayan tarih. Eski zamanları anısına 1864'te Pınarbaşı alanı. Hakikaten taşlar, kayalar o tarihten kalma. Bursa Hisar hakikaten kimseler yokken sadece camiler ve yapılar gözüküyor. Yine Pınarbaşı su kaynakları. Yine insanların toplu halde Cumhuriyet döneminde alışveriş yaptığı meydanlar. Tarihle iç içe yaşıyoruz. Hakikaten bu yerle yok olmamalı. Bizden beraber yaşayıp gençlik aktarılması gerekir. Evet. Tüm tarih burada yaşıyor. Şimdi Pınarbaşı sanıyorum su kaynağına doğru yaklaşıyoruz. Şöyle bir görüntü. Yeşil Bursa hakikaten yeşilliğiyle güzel bir yer. Şu anda Pınarbaşı su kaynak kısmına geldik. Eski yapılar yaşıyor. Tarih yaşıyor. Yaşatalım. Artık Rusya ele almış tarihi su kaynak yerleri Bizans'tan kalma, daha sonra Osmanlı restorasyonu yapmış. Hakikaten değerli alanlar. Tarih yaşıyor. Burada yine 15. yüzyıldan kalan İzzettin Bey Pınarbaşı Camii de bulunmakta.
Pınarbaşı, Bursa Pınarbaşı'ndayız. Kaynaklar Bizans'tan kalma.